Cümleten selamünaleyküm.
Uçur.
Gel bakayım. Gel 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 Nazlı gel.
Nasıl?
Bugün de Nazlı'ya tavuk kemiği getirdim arkadaşlar.
Ha ha ha.
Dur bakayım cadaloz, dur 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 dur.
Nasıl? Ne kadar acı
Al bakayım, he al bakayım al.
şu şey.
Cadaloz dur dur cadaloz dur.
<laughs>
Heh. Heh. Bir durursan dur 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 şöyle.
Kızım.
Böleyim de vereyim, al bakayım al. Heh. Al al cadaloz. Ahacık aha aha. Ha onun içinde. Heh.
<laughs>
Dur bakayım cadaloz.
Nasıl? Oy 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 oy.
Abo. Abo.
İşte götüne vurunca da böyle.
<laughs> Alıştırma öyle. İşte yavruyken alıştırırsan büyükken de gelir. Dur kız. Ama. Dur. Al. Önce etlerini verek. Onunla yesin, karnını doyursun.
Gördün mü baba?
Aynen öyle alıştırma oğlum. <laughs>
<laughs> İyice de bize saldırmış.
Abo. <laughs> Gördünüz mü? Tamam.
Tutar. Ha, yemin ederim.
Tamam tamam. Yok yok. Öyle yapma. Kesinlikle bunu alıştırma. Cadaloz. Cadaloz. Bak cadaloza bak.
<laughs>
Bak cadaloza bak. Bana hırlıyor. Tamam tamam tamam. Tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Sakin ol. Sakin ol. Özellikle bu şekilde kesinlikle alıştırmayalım. Çünkü yavruluktan huy kalıyor. Onun için söz söz. Biraz daha büyüsün, kızacak, azarlayacak, sen çıkartmayacak. Karnını doyur diye etlerini süzüyorum sana. Cadaloz. Hı. Al bakayım. Kız dur. Manyak. Bak. Vallahi vermem. Allah Allah. Vallahi vermem. Hayır. Akıllı duracağım. Bana bak. Tamam mı? Ha? Sakin olacaksın, karnını doyuracağım ben de senin. O 1x. He, o 1x. O 1x. Önce güzel kendime etlerini sifteyim, karnını doyur. Ondan sonra kemiklerini vereyim. Hı. Pıçı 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 pıçı.
Çık çık çık. Çık çık. Ha?
Burada var var.
Tamam. Abi alıştı, yesin elinde yesin, bir şey olmaz, bir şey etmez. Sinirleniyor biraz, böyle kızar gibi ediyor. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Aferin. Nazlı. Nazlı.
Aferin benim kızıma.
Nazlısın ama çok saldırıyor.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Kim gelmiş? Kim gelmiş?
Kim gelmiş? O kim? Abla mı?
Kim gelmiş?
Baba.
Ne oğlum?
Arabayı ben olunca araba geçiyor.
Komple bu pişmiş kemik. Pişmiş, kızarmış. Özellikle yavru dönemlerinde elimden geldiği kadar beslediğim şekillerde paylaşacağım ki görsünler, birçok soran oluyor.
Baba.
Hı.
Baba.
Ne oğlum?
Ben burada oynuyorum Nazlı'yla.
Evet.
Araba geçiyor. İçeriye kaçıyor. İçeriye kaçıyor yani.
Nazlı anneden ayrıldı. Gel gel gel.
Şuraya yaklaşıyor.
Hı. Tamam Nazlı.
Havlıyor, hav hav ediyor.
Şimdi ne yapalım? Nazlı bunu kemiklerini doyuralım. En azından kemiklerine oyuna dur.
Hadi ye bakalım.
Tamam mı kızım?
Haydi.
Hı. Hayır, hayır. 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 Tamam mı? Hı. Tamam. Şöyle üstünde kapatak. Senin bir yerde muhafaza edip bunu tekrar vereceğiz. Gel bakayım. Nazlı. Nazlı. Nazlı gel bakayım gel.
<laughs> Baba efsane.
Biraz büyümüş herhalde. Biraz da rengi dediğim gibi bozlaşacak bu. Çünkü Cesur'un rengi de açık. Annenin rengi de açık. Ama boz güzel olacak.
Nazlı.
Bak gördün mü bak. Seslenip kızdırmadığın sürece bir şey olmuyor. Ama arkadan kızdırdığın zaman
Kızıyor.
bu şekilde yavruluktan alıştıracaksın ki.
Nazlı.
He? Nerede bizim?
Güzelim.
Nerede bizim? Nerede bizim?
Baba bizi kangala bir sürü buna et verdik, tavuk verdik, yama verdik.
Ne olur? Hı. Bu da çok güzel kuyruk tutacak.
Gittik ya kangala.
Çok da güzel bir post yapısı var. Yok, yok.
Bak bak.
Yok.
Tamam oğlum.
Yok, yok. Yok kızım, yok kızım, yok kızım, yok kızım, yok kızım.
Yok. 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 Yok kızım yok.
Yok kızım, yok kızım.
Yok.
Nazlı.
He, benden çok iyi anlaşıyor değil mi kızım? İyi mi kızım?
Baba eti sana bir şey yapacağım.
He? Ne yapacağım?
Bak. Et göster.
Bırak bakayım Nazlı.
Şimdi.
Elleme yesin. <laughs> Elleme yesin.
Gördün mü?
Nasıl kızıyor? <laughs> He.
İşte ben bunu yaptıracağım.
Kıtır kıtır ye bakayım. Gördün mü bak? Onlar çok güzel yiyor.
<laughs>
Yavrunun yiyeceği kemik yapısı bu. Heh. Bir. Al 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 al. Aslan.
Nazlı.
Al kızım al. Al al.
Rahat bunu.
Yok yok yok. Aferin benim kızıma.
Aferin. Nazlı. Bazenleri senin o kadar tatlı oluyor ki öldüresim geliyor.
Al kızım, al kızım, al kızım, al kızım. Al kızım, al kızım, al kızım, al kızım. Al kızım, al kızım, al kızım, al kızım. Heh. Heh. Tam ağzına layık değil mi? Hı. Aferin. Aferin.
Çıtır katı yiyen.
Çıtır çıtır yiyor. <laughs> Dur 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 al. Özellikle şu köklerini ye. Heh. Kisi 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 kisi. Kisi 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 kisi. Kisi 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 kisi.
Gel.
Gel bakayım gel.
Gel. Gel. Gel.
Kisi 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 kisi.
Aa. Ben et sandım herhalde.
Heh. Maşallah. Çok güzel olacak Nazlımız.
<laughs>
Çok deli dolu bir kız olacak. Çok deli dolu bir kız olacak. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Nasıl?
Gel.
Aferin kuzum benim.
Ayı bala, ayı, ayı. Ayı bala, ayı, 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 ayı bala, ayı bala, ayı bala, ayı bala.
<laughs>
Ayı bala, ayı bala, ayı bala. Kız. Maşallah. Şöylece.
Lan ne diyorsun?
Heh. Köpeğin en sevmediğim burnudur.
Ama kötü ısırıyor.
<laughs>
<laughs>
Gel bakayım, şurada bir bez vardı. Gel bakayım gel Nazlı gel.
Ona bir saldırıyor.
O ne?
Baba büyüyünce çok saldırgan oluyor. Olursa sana söyleyeyim.
Annesi yok. Annesinin eğiteceğini ben eğitiyorum. Bak bak. Tamam. Tamam, tamam, tamam. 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 Yeter. Yeter. Yeter mi bugünlük oyun? He mi? He mi kız? Gel buraya gel gel. Şşş. Gel buraya gel.
Nasıl?
Gel bakayım gel.
Alkış çalınca geliyorsun.
Gel. Gel gel gel. Gel fıstık gel.
Nasıl?
Gel.
Gel.
Dur bir suyunu içsin.
Suyu mu içiyor?
He. Gel bakayım. Şşş. Aferin benim kızıma. Hah. Aferin benim kızıma.
Nasıl?
İnşallah günden güne gözlemleyek bakayım. Nazlımız evde geldi. Bu çiftlikten uzak. Biraz büyüdükten sonra çiftliğe gidecek. Değil mi? Heh.
Bu patiler ne? Bu patiler ne? Elim kadar patim var.
Daha da güzel olacak inşallah. <laughs> Çok güzel bir damızlık dişi olacak. Kuyruk tutmaya da yavaş yavaş başlamış. Bu da çok güzel. Kuyruk tutumunu değil mi kızım? Rengi açıklaşacak. Kafasının maskesi kalır. Tamam, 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 tamam. Oyun zamanı bitti.
<laughs> Aha, aha.
Enerjini attık. Enerjini attık. Hani, hani, hani? Yok, yok, yok. Enerjini attık, enerjini. Enerjini attık, enerji.
Karnımdan çok uyuyor.
Enerjini attık, enerjini.
Karnımdan çok uyuyor.
Enerjini attık, enerjini. Enerjini attık, enerjini. Enerjini attık.
En çok gıdığımdan böyle hayvan hoşlanır. Ben baba gıdığından böyle gıdıklıyormuş gibi yaparsan hoşlanır.
Ha bak. Abi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel. Gel. Gel buraya gel gel. Gel gel.
Bu ne?
Hah. Yeter. Gel bakayım hadi. Gel. Kemiğini de bırak gel. Hı. Oyun zamanı geçti. Hah, artık kemiğini kemirsin. İyi seyirler, hayırlı akşamlar.